Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber pamukta bitki yetiştireceğiz. İlk önce cam kap. Ben iki tane aldım ama birini kullanacağım. Pamuk, çekirdek. Ben elma çekirdeği koyuyorum. Çünkü elma çekirdeği beş altı günde büyüyor. Siz fasulye gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Ee, sonra suyumuz var. Hemen videoya başlayalım. İlk olarak pamuklarımızı şöyle bir açma yapacağız. Sonra e, cam kasemize koyacağız. Yayık bir şekilde. Şöyle. Ondan sonra tohumlarımızı atacağız. Şimdi şöyle en altına biraz pamuk kullanarak koydum. Böyle. Şimdi pamuğumuzun üzerine tohum atacağız. Tohumlarım da burada. Dört tane kullanıyorum ben. Her birini şöyle yayık bir şekilde koyacağım. Çünkü çıkarken daha düzgün çıksın. Şimdi onları da koyuyorum. Yerlerine dağıtacağım. Şöyle. Sonra üzerine bir katman daha yapacağız. Ben ince yapacağım bu sefer. Ee, en altını kalın yapmıştım. Bu sefer ince olsun. Ee, çıkarken daha rahat çıkar. Hem içini de görebiliriz. Bu arada ben şeffaf kap kullanıyorum. İçi gözüküyor şöyle. Ee, büyüyüp büyümediğini buradan bakacağım. Şimdi hemen üst tarafa pamuğumu koydum. Üzerine şöyle bir çay bardağından yarım eksik suyum var. Bunu da pamuğun emişine göre bağlı dökeceğim. Şimdi döküyorum. Şöyle kenarlarını şöyle yaptım. Büyüyüp büyümediği de gözükecek bu sayede. Şöyle her yerine dökeceğiz. Bu pamuk toprak görevini görüyor. Topraktan çıktığı için. O yüzden bu büyümesini daha çabuk sağlıyor. Şimdi yaptım bir tane. Bunu beş altı gün bekleteceğim. Sonra e, filizlenince alacağım. E, öğretmenim ödev vermişti. Hem onun için video çekiyorum hem de Sizlerin de çocukları ya da izleyen her kimse onlar e, onlar da denesin diye. Hem filizlenirse evde fasulye, yeşil nohut ya da vesaire elma şey olabilir. E, ben elmamda çıkartmıştım. E, elmaları da ziyan etmiyoruz içinden çıkartacağız diye. Onları da yiyoruz. Bu pamukta yetişen bitki beş altı gün ilk olarak biraz normal oda sıcaklığında bir yerde bekleyecek. Sonra hafif güneş alan ya da hafif ısı alan bir yerde bekleteceğiz. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumları yazın deneyenler varsa. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.